Herkese selamlar. Bugün Bus Simulator iki bin yirmi birdeyiz. Valla yeni oyun dedik, bir girelim. Şimdi karşımızda iki tane harita sunuyor. Bir, e, Amerika haritası, bir de Avrupa haritası. Avrupa haritasını açamıyoruz. İlk önce bu bölümünü bitirmek gerekiyormuş. Ee, bir bitirelim o zaman ya. Başlayalım yavaştan. Hemen seçelim. Şimdi nasıl olalım? Rahatlamak için mi oynayalım? Hakiki deneyim mi diyelim? Şimdi günübirlikçi çalışırsak rahatlamak için oynuyoruz. Tüm kullanışlı özellikleri etkin olduğu basitleştirilmiş sürüş. Mantıklı bence. Emektar sürüş, hakiki deneyim, birkaç kullanışlı özellikle gerçekçi sürüş. Ee, alanı genişlet diyor. Gerçekçi özelliklerle sınırlandırılan basitleştirilmiş sürüş var. Ve de ekstrem var. Ulaşımı gönül işidir. Meydan okumak, tüm kontroller manuel. Hmm. Bence biz günübirlikçi olarak bir başlayalım. Şirket adı AmartHelon A Ş. Özgür mod eğitim. Özgür mod hadi kapalı olsun. Kabul et. Kabul et. Bazı yerler donabilir, orayı ben geçebilirim hızlıca. Evet, geldik.
Good morning. Ready for our next adventure?
Günaydın.
I've already prepared our first official route.
Şimdi dinleyeceğiz onu yarım saat.
The residents of Angel Shores are eager to see our new bus.
<laughs> Yeni otobüs diyor.
There it is. You can take over anytime you want.
Bir gidelim. Ya yeni otobüs geliyormuş, pardon.
Just board the bus, speak to the driver, and take over the steering wheel.
Binelim, konuşalım.
The bus is all yours. Taking over buses is surely one of the perks of owning a transit company. This route connects the two districts, Highlander Park and Saint Anthony.
Hmm.
Let's drive the route. And don't forget what you learned yesterday. Try to be punctual, and like my grandma always said, safety first.
Şimdi diyor ki bu otobüsü bize verdi de. O güzel yapmışlar bu arada.
Mind the pedestrians and keep a close eye on the traffic.
Biz arka kapı... Ha. Şimdi Bus Simulator on sekize göre, e, yürütürsem baya güzel olmuş. Bende on sekiz vardı. Baya güzelleştirmişler oyunu. Çok hoşuma gitti. Yol mu veriyorsun? Şeyleri falan güzel olmuş. Kontrolleri vesaire. Çok hoşuma gitti mesela. on sekizde biraz basitti. Bunu bir tık daha güzel yapmaya çalışmışlar.
Ama şu biniş olayları falan vesaire daha da güzel olabilirdi. Şimdi emekli bilet, tek yön bilet, bir tane istiyorsun değil mi? Şimdi üç lira mı vereceğiz sana? Tamam, tamam.
Thanks.
Önemli değil. Var mı başka? Yok. Kapat kapıları. Tamam da çıkışı verelim. Güzel ama bak benim çok hoşuma gitti nedense. <laughs> Şimdi bu serinin devamını istiyorsanız zaten biliyorsunuz ne yapmak gerektiğini de bu yorum kısmında da belirtebilirsiniz. Ha, bunu başladım diye OMSI'ye de bırakacağım anlamına gelmez. OMSI'ye de devam da bir yenilik, bir güncel oyunlarda bir oynayalım. Değil mi? Vallahi benim çok hoşuma gitti cidden. Kaliteli olsun, şey olsun, kontroller olsun. Yani biraz şeyine benzemiş. Ya mesela yaya geçidinden böyle hızlıca geçme var, yavaş geçme var, yolun ort- ortasına atlamalar var. Tam Türkiye gibi ya. <laughs> Hatta biz onun videosunu çekmeye biraz geç bile kaldık diyebilirim.
That's some precision bus driving.
Ve yanında bir tane daha sürpriz oyun gelecek. Bu hafta içinde çekebilirsek.
May I have a ticket, please?
Hemen ayarlayalım. Sen şimdi emeklisin. Herkes emekli mi bu şehirde? Tek yönlü bilet yazdır. bir lira dedim
Thanks.
The weather is just lovely.
gitti zaten. Sen de mi emeklisin? Günlük bilet bir tane.
My son and me are going fishing in Seaview on Sunday.
Bir de altmış kuruş değil mi?
Do you want to join us?
Thank you.
Hadi görüşürüz. Yok değil mi başka emekliniz? Niye kapatamadık? Buradan çıkmak gerekiyor değil mi?
My cats like to talk to each other.
Bu kapı arkadaşlar da ötme sesi yok galiba. Ben mi duymadım? Şeyde direksiyon küçüktü. Bus Simulator on sekizde direksiyon küçüktü. Bunda biraz e, büyütmüşler Star'ın direksiyonunu. Güzel olmuş.
And when it's done,
Bu arada biz Amerika'da dendi. Amerika İngiltere'de gibi değil mi? Tersten akmıyor muydu oradan trafiği? Ben mi yanlış biliyorum? Galiba ben yanlış biliyorum. Koskoca oyun yapım şirketi bunun hatasını yapmaz. Sizin e, beklentiniz falan karşıladı mı bu oyunu? Bir yorum kısmında belirtin bakalım nasıl olacak. Tamam, bu bir OMSI kadar çok şey olmaz, kaliteli olmaz da. Ama gün geçirmek için güzel bir şey.
The last transport company was shut down by the city's local government because it didn't adapt to the changing needs of the public.
Ben şu an oyunları orta ayarda oynuyorum. Yüksek ayarda arada bir kasmalar yapıyor nedense.
But I'm very confident that we'll build a better transport network for the city and regain their trust.
Emekli bilet, haftalık bilet yazdır.
That's why all the old bus stops are still found around the city.
iki, dört, altı. Var mı başka emekliniz?
It's true that some need a fresh coat of paint, but they'll do just fine for now.
Kapat. Hocam ne diyorsun hocam, dur. Tamam, arabayı bize emanet ettiniz. Testiz şu an. Dur. Hop. Giriyorduk valla. Şimdi son durak sanırım.
Oh no.
Oyun sesleri mesela çok güzel. Çok hoşuma gitti benim ya. Şu e, su efekti olsun, hızlı geçme radar var mıydı? Bunda hala denk gelmedim de. Bus on sekizde vardı o radar olayları. Bir yolcunun inmesi gerekiyor. Niye inemedi mi?
One ticket, please.
Arabada engelli şey de yok ki. Neyse.
Oh, no.
Hemen geçelim.
I don't have any money to buy.
Normal bilet. Allah'tan birisi normal geldi. Bir dakika, yanlış yaptık. Tek yön bilet yazdır.
Thank you.
Hi.
Tamam geç.
Oh, I mustn't forget to prepare for the meeting with the board now.
Ama hangi yolcu inmesi gerekiyor onu anlamadım ki. Sen zaten bilet verme.
There it is.
What? Oh, here you go.
Here's the ticket.
Birisi mi uyudu otobüste, ne oldu?
Don. Of course. Here you go.
Thank you. Sure thing.
Here you go.
Wait a second.
Zaten kapı kapanmazsa var orada bir bokluk, kapandı.
There was an interview with Kyle from All Directions on the radio. He's a cool guy.
Bir yolcunun inmesi olayını hala anlamadım, giriyordum. Baba baba baba. Öküz. Lan ne yapıyorsunuz? Bu olay güzel olmuş ama ya. Mesela Bus Simulator on sekizde bu olay yoktu. O yandan çok hoşuma gitti oyun. Sesleri cidden iyi. Kapı sesleri vesaire cidden çok iyi.
The ride is actually somehow luxurious. Hello.
Kabinden çık diyor. Hangi yolcu indireceğiz onu anlamadım ki.
I'd like to buy a ticket, please.
Ben niye oturdum buraya, tutturdu beni? Yok sanırım ya, o olayı anlamadım ben. Şimdi sen ne diyorsun? Emekli bilet.
My dog loves swimming and then running onto my dry towel and rolling all.
Tek yön bilet. Bir tane yazdır. on sekiz falan. Maşallah maşallah. Otobüse bütün paraları aldın sen ya.
Thanks.
May I have a ticket, please?
Önemli değil. Şimdi normal bilet. Ee, tek yön bilet. Yazdır. Yok. Tam para vermişsin. Sıkıntı yok ondan. Kapıları kapatıyorum artık. Çıkamadım buradan. Kapattım. Eksiye de girmişiz zaten. Teyzem yürü.
Cidden şey güzel ama e, Bus Simulator on sekizde sadece Avrupa geçiyordu. Buraya Amerika vesaire ekleyebilir güzel olmuş. Şimdi bu çift katlı otobüsler falan da eklemişler.
Look at all the garbage on the road.
MAN'ın yeni kasası da var bu arada. O da güzel.
Why can't people manage their own trash?
Şimdi kırmızıda bekleyelim. Şimdi Bus Simulator on sekizde kırmızıda geçince durmadan para cezası yiyorduk da bunda var mı bilmiyorum.
Tim's birthday party yesterday.
Geç amcam geç.
Should have stayed.
Yürüyeceksin sen inşallah bugün de. Seni biraz sıkıştırsak koşabilecek misin? Koşabilir misin? Tamam. Olaylar çok, çok cidden çok güzel ya. Ya şu an çok heyecanlıyım bu oyunu oynadığım için, heyecanımı da anlamışsınızdır zaten. Cidden çok güzel olmuş. Çok sevindim.
Driver's position. In the meantime, I'll continue passengers. Goodbye.
Oh, look at that.
Niye inemedi bir türlü otobüsten?
It's our first payday already. The city will keep rewarding us regularly as long as we continue driving the routes and providing our passengers a great service.
İlk maaş günümüze ulaştık. Rotalarda sürmeye, yolculuğun harika bir hizmet sunmaya devam ettikçe şehir bizi düzenli olarak ödüllendirecek. Bayağı iyi o zaman.
I've got an idea of how to spend our first paycheck.
Ha, maaş günüymüş.
Park the bus and follow me. I have a little surprise for you.
Sürerken sinyal lambası açık unutuyoruz. Normal. Tamamdır. Şimdi rotamı seçelim. Mami önce dur. Biz buraya gidelim. Kapılar açık, nereye gidiyoruz? Bizi niye buraya sokuyor onu anlamadım. Hop. Gelecek mi? Gel, gel bakalım. Gel gel.
This is one of the local bus dealerships. You can come here anytime to buy more buses.
Hmm.
They always have the latest models.
Tanıtıyor yani, burada otobüs galerisiymiş. <clears throat> İstediğimiz zaman buradan otobüs falan alabiliriz diyor. Paranız olduğu sürece. Bakalım hemen. Niye giremedik? Şimdi hangi modeller varmış? Bunun A kırk yedi modeli varmış. Store körüklü varmış sanırım.
Use this interface to see what they have to offer.
Store K diyor ama çözemedim. Setra var. Genellikle M A N yüklenmişler Bus yirmi birde. Iveco var. Varoğlu var. Mercedes'in elektrikli kasası var. Volvo'nun var. Cidden güzel güzel, bayağı güzel şeyler eklemişler. Çok hoşuma gitti bu arada. Abo, bu kadar otobüs var mıydı? Çift katlı dediğimde bu. Ya ben para biriktirip şey alabilirim ya. Gelen vaslar çok hoşuma gidiyor bunlar. bir, iki, üç, dört, beş tane kapı var. Aç açabildiğin kadar.
Şimdi buraya otobüsü sokacağız değil mi? Yeni bir otobüs satın al diyormuş, pardon. Bizde o kadar para var mı ki? Hmm. Bizde o kadar para... Şimdi ne alalım? Citaro sürdük. Setra'nın ben bu direksiyonunu sevmiyorum ama. Bence bir man alalım biz ya. Man'ı seviyoruz. Hatta bu beleşe mi veriyor bize? Çözemedim de. Bunu bir alalım. Bir test sürüşüne çıkalım. Bu arada test sürüş vesaire olayları da olması cidden bir ön plana çıkartıyor bu oyunu. Gelsin bakalım. Biz mi gidiyoruz? Şimdi otobüse bir genel olarak bakarsak. Manlios City'nin yeni kasası. Bu biliyorsunuz zaten on geldi. Bayağı da sevdiğim tasarıma da sahip. Şimdi burada teknik bilgiler de var. Marka Man diyor. Otobüs modeli Lion City on iki. Koltuk sayısı otuz yedi. Ayakta durma, e, ayakta duran yolcu sayısı yetmiş yedi kişi alabiliyormuş ayakta. Uzunluk on iki metre, genişlik iki buçuk metre, yükseklik üç metre, ağırlık yirmi ton, dönüş çapı falan, motor türü benzinli, dizel değil miydi bunlar? Allah Allah. Ya burada bir hata var bence Türkçe çevirmede. Motor gücü iki yüz altmış beş beygir sanırım kilowatt dediğine göre. Motor torku bin altı yüz, aks iki tane taksı da varmış. Şimdi ön kapıya binelim. Aa bak direksiyon falan değişti.
How do you like this bus? If you change your mind, you can choose another one at the terminal. If you're ready to go, drive to the exit to buy this model.
Hocam bu otobüs sevilmez mi? Baksana ne güzel çizmişler. Şu iki üç aç açalım ama. Kapı şeyi sesi var mı acaba? Ah bu varsa tamam alıyorum. <laughs> Şu manlar da e, kapıyı kapadıktan sonra hava çıkartıyor, böyle hava körüğünü dolduruyor. O ses cidden çok güzel. Şu. Ya bu ses bayılıyorum ya. Şimdi bir çıkalım. Aha çarptık. <laughs> Evet. Tüh, şirketin yeterli kadar parası yokmuş. O zaman bizim şirketin parası ne kadar? Şirketin parasını yüz doksan üç bin. Hmm, tamam. Bu ne kadarmış?
Fiyat nerede yazıyor bunların? Ha, iki yüz kırk binmiş. Oh maşallah. yüz bin. Ne yapsak? Hmm. Bunların hepsi kilitli zaten. O zaman bir tane man alalım ya. Manı sevdik sonuçta. Test sürüşü. Ben hatta şey de test sürüşü çıkarmak istiyorum ya. Şu Setra'yı da. Falan fistan özellikleri zaten biliyoruz da. Ya şu direksiyonu düzelttilerse
How do you like this bus? If you change your mind, you can choose another one at the terminal.
bilemedim.
If you're ready to go, drive to the exit to buy.
Aslında bunu alalım. Yolcu da fazla alıyor ya bu. Ondan sonra şu e, manı alabiliriz. Tamam, bunu alıyorum o zaman. Kurtarabilecek mi? Çünkü bunun yolcu kapasite olayı daha fazla. Evet.
Good choice. What a great bus this is. Let's drive to the paint shop next.
Şimdi boya dükkanına götürelim bakalım, boyatalım. Bir reklam yapalım da para kazandırsın.
Our colleague Ted is waiting for us there.
Böyle test sürüş olayları cidden güzelleştirmiş oyunu ya. Ama dönüşler biraz zor. Direksiyon setiniz varsa zaten bir sıkıntı olmuyor bunlarda da. Şimdi ben klavye ile oynadığım için bir de uzun süredir ben klavyeyle de oyun oynamadım. Genelde ben mouse ile oynuyorum. O da ayrı bir zorluk katıyor. Vallahi ben sevmedim bak. Bu videoda kaç kere söyledim onu da bilemiyorum da. Siz sever misiniz onu hiç bilemiyorum ama O M C seven kitle bence bu Bus Simulator serisini de sever. Otobüs, otobüs neyse otobüs büyük ya. Döndürmesi harbi zor. Ama içim hala o yeni kasamanda kaldı var ya. <laughs> Onu da alırsak bayağı uzak, uzakmış sanırım ya. Git git bitmedi. Ya otobüs basmıyor diyeceğim de otobüs cidden basmıyor. otuz beş otuz altı ile gitmek ne? Kornası nasılmış bunun? He, şey der gibi <laughs> küfür eder gibi ağır bir kornası da var. Şimdi nereden gireceğiz?
Boya dükkanı orası mıymış? Hadi daha yol vereceksen. Aa, kırk saat hızımı bekleyeceğim şimdi. Vuramıyoruz aracı değil mi? Lan ezeceğim seni, git.
I want you to meet somebody. This is Ted Kane. He's the spokesperson for economic development here in Angel Shores.
Gel bakalım tanışalım.
I'm very glad to meet you. It's good to see the city has a public transport system again. Seems like a proper transit company to me. Let's get it looking like one.
Bence de değiştirelim ya.
Right, it's time to put some branding on our buses. Don't worry, the paint shop has got you covered.
Şimdi oraya mı götüreceğiz arabayı? Aç bakayım kapıyı. Ya buraya götürmüyor muyduk? Bu niye kapattı kapıyı? Evet. Aa, dur lan, kapanmıyor. Kapı bukta kalmış sanırım. Şimdi renkli görünüm mü yapıyoruz? Tamam, birinci rengimiz güzel aslında ya. Mavi nasıl oluyormuş diyecektik. Seçtik mi rengi? Mavi de güzel aslında. Bence yeşil kalsın ya. Şimdi biz diğer görevi bir sonraki videoda yapalım. Sokakları karışalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.